Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayız tekrar. Ee, bu videomuzda e, çok farklı bir ürün inceleyeceğiz birlikte. Ürün arkamda da gördüğünüz gibi e, otobüs karavan görünümünde. Aslında otobüs görünümünde ama içi karavan. E, birlikte inceleyeceğiz hem dışını hem içini. E, neler yaptık bu karavanda? E, aslında öncelikle motorlu aracı e, yan duvarlarından tamamen kurtararak, e, çıplak şase ve e, kabin önünü sadece kupasını bırakarak arkasının tamamen normalde yapmış olduğumuz motokaravan sistemiyle aynı çalışarak e, duvarlarını tamamen ördük, e, zeminini tamamen ördük e, ve aslında yalıtımlı bir e, duvara sahip olduk, duvarlara sahip olduk. Aracımız bin dokuz yüz seksen dört yapımı Mercedes üç yüz iki modeli, e, orijinal olarak yüz beş bin kilometrede. E, dilerseniz önce e, karavanımızın dışını birlikte gezelim. Daha sonra içini e, hem size anlatalım, neler kullanıldı, e, hangi aşamalardan geçti, e, nasıl dizayn ettik, birlikte inceleyelim. Ana giriş kapımız hemen burada. Yine duvarda devam ederken depolama alanımız var. Bu depolama alanı yine kilitlerle açılıp e, kumanda edilebiliyor. E, içeride e, bir istepneniz ve hidrolik motorumuz mevcut. Bu duvar şu an kapalı. Normalde yine hidrolikle e, açabildiğimiz bir duvar bu. Motorumuz hem bu duvarı hem de diğer duvarı açıp kapatabilme imkanını sağ-, sağlıyor. Ee, biz Türk, yani Saly Karavan olarak Türkiye'de ilk defa iki bin altı yılında e, hidrolik duvarlarla açılabilen, e, ortamını büyüttüğümüz bir otobüs karavan yapmıştık. Daha sonra yine e, bunu tekrarladık. Hatta tırlarla bile çalıştık. E, yine ilerlediğimiz zaman burada Yine e, anahtarla açıp kapatabildiğimiz gizli bir e, merdivenimiz var. Bu merdiven açtıktan sonra yine ana kapımız, orta kapımızı e, erişebilmemizi sağlıyor. Burada e, havalandırmamız mevcut. Buzdolabımızın havalandırması, su giriş kapağımız mevcut. Camlarımız yukarıya doğru açılabilen karavan camları, çift kat plexiglass. Yine e, aracın motoru arkada olduğu için motor aksamı birçok yine e, eriş, motora erişebileceğiniz e, depolama alanları mevcut. Burada da olduğu gibi. Bu kısımda da yine bu duvarda da yine depolama alanları ve motorla alakalı e, duvarlar, depolama alanlarımız mevcut. iki yüz yirmi volt şebeke elektriği aldığımız prizimiz burada. Yine camlarımız tasarıma bağlı olarak büyük ya da küçük, e, yukarıya doğru açılabilen çift kat plexiglass karavan camı. Burada da büyük bir depolama alanımız var, yine kilitli. Bu alan da aynı şekilde. Burada da diğer tarafta bulunan yine gizli e, hidrolik duvarımız mevcut. Bu duvar da az önce bahsettiğim gibi yine kumanda aracılığıyla e, kontrol edilerek e, tamamen genişleyebiliyor, büyüyebiliyor. Dilerseniz şimdi hep birlikte içeride neler yaptık, tasarımı nasıl çalıştık, e, hangi e, donanımları kullandık birlikte gezelim. Ana giriş kısmındayız. Burada şoför koltuğumuz ve ona ilave olarak toplamda dört kişinin oturabileceği iki artı iki şeklinde bir oturma grubumuz var. Tamamen emniyet kemerli, rahatlıkla, güvenle yol alabilirsiniz. Oturma alanındayız. Şu an e, alanın kapalı halini görüyorsunuz. Kapalı haldeyken bu kısımda büyük bir oturma grubumuz var. İstediğimiz anda yatağa çevrilebiliyor. Hemen yanında e, bir, bir buçuk metrelik bir e, camımız mevcut. Üst taraflarda üst dolaplarımız. Hemen koridor üstünde ise e, özel e, aydınlatmalarımız mevcut. Bu kısımda yine oturma grubumuz mevcut ama bu sefer masa şeklinde hazırlanmıştır. Karşılıklı bir oturma grubu bu. Yine bu oturma grubumuzda isterseniz bir yatak olarak çevrilebiliyor, yatağa çevrilebiliyor. İlave koymuş olduğumuz mobilya aksamlarıyla bu yatağı da büyütebiliyoruz. Bir buçuk metrelik camımız yine burada da var, kullanılmıştır. Üst dolaplarımız burada da mevcut. Alan açıldığında burada görmüş olduğunuz kısımlar yine cam. Alan açıldığında toplamda iki, dört, altı tane camımızla burayı tamamen geniş, ferah bir alana dönüştürüyoruz.
Oturma alanındayız ve duvarlarımızı açtık ve alanımızı ferahlattık, genişlettik. Üst kısımda e, aydınlatmalarımız spot lamba olarak kullanılmıştır. Büyük bir havalandırmamız vardır. Aynı zamanda gizli led kullanılmıştır. Ve efekt, ayna efektli bir malzeme kullanılmıştır e, yukarıda. E, iki kısım var demiştik. İki kısmı e, bu storlarla ayırabiliyoruz. Yani burada oturan kişiyle burada oturan e, kişiler arasında eğer uyuyabilirsiniz ya da orada biri çalışırken alanları bu storla e, ya da diğer storla e, farklı olarak kapatabiliyorsunuz. E, bu kısımda klimamız mevcut. Yine raflarımız var eşyalarınız için. E, ara e, bölme olarak bir e, kayar sistemli e, mobilya kullanılmıştır. E, televizyonumuz hareket edebiliyor. Bu şekilde tamamen ortaya kadar gelebiliyor. Yine istediğiniz zaman tekrar geriye çekip kullanabiliyorsunuz. E, camlarımız var dedik. E, az önce belki fark etmediğiniz e, camlar bunlar. E, duvarlar kapalıyken tabii dikkat çekmiyor ama açıldığında bu noktalardan bile aydınlığı alabiliyoruz. Yine büyük boy camımız var. Buradan tüm camlarımızda store ve sineklik kullanılmıştır. Onu da size göstereyim. İster sineklik ister store olarak kullanabilirsiniz. Yine kilit sistemli, yukarıya doğru açılabilen çift kat plexiglass camlar. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Karavanımızda özel bir panel sistemi mevcuttur. Panel sistemi derken aslında ön panelden bahsediyorum. Yani karavanın Saly'ye özel kullanmış olduğumuz e, temiz kirli su depolarınızın e, doluluk boşluk oranını görebileceğiniz, akünüzün durumunu görebileceğiniz e, bir panel bu. Aynı zamanda on iki volt sistemlerin, yani su motorunuzun, işte aydınlatmanızın, sıcak suyunuzun devreye sokabileceğiniz ya da dış aydınlatmalarınızın kontrol edebilip devreye sokabileceğiniz bir sistem bu. E, bu modelde, bu karavanımızda Truma markasının e, iki yüz yirmi volt e, sıcak su sistemi kullanılmıştır. Ve geri kalan aydınlatmalar için gerekli anahtarlarınız yine burada mevcuttur. Mutfak alanındayız. Mutfak alanımızda aslında özel çalışılan bir mobilya var. Aslında karavanın tamamında özel bir mobilya sistemi, cila, cilalı bir mobilya sistemi kullanılmıştır. Burada da mesela şurada örnek vermek gerekirse özel kıvrımlı bir e, mobilya kesimi yapılmıştır. Burada da aynı şekilde şu hattı özel olarak çalıştık. Rafımız mevcut. Ee, yine ağaç, çam panel bir mutfak tezgahımız var. Burada da yine farklı açılan bir e, anahtar, yine kilit mekanizmalı bir dolap kapağımız mevcut. Burada üç tane yine kilitle açıp kapatabildiğimiz büyük bir çekmece. Aslında üç çekmecemiz var. Mutfak alanında ekstra olarak yine buradan size e, ithal gömme, e, tek e, ocağı, tek gözlü bir ocağı olan e, musluğunu gizlediğimiz, ister aşağı ister yukarı doğru hareket ettirdiğimiz musluğa sahip bir e, ithal e, evye ocak kombinasyonumuz var. Bunun farkı işte e, cam kapaklı olması, açıp e, tezgahı büyütebiliyorsunuz ya da gerektiğinde tamamen kapatıp tezgahı kullanabiliyorsunuz. E, rafımız mevcut. Üst kısımda bir rafımız var. Bu alanda e, anahtarlarımızı bu şekilde farklı bir tasarımla e, birleştirdik ve kapattık. Yine camımız var. Store sineklikli. Yukarıya doğru açılabilen karavan camımız var. Bu şekilde istediğiniz zaman store ya da sinekliği kullanabiliyorsunuz. E, gizli yine ankastre bir e, mikrodalga fırınımız var. Mikrodalga fırınını da hem bu şekilde kullanabilmek adına hem de dolabı farklı bir şekilde kestik ve burayı bu şekilde tasarladık. Buzdolabımız mevcut. on iki volt bir buzdolabıdır bu. Sürgü kapıdan sonra sizi e, banyo kabininiz ve tuvalet kabininiz karşılıyor. İsterseniz içlerini size göstereyim. Banyo kabininiz tamamen, yani sadece e, banyoya ait. Duş tekneniz e, ve musluğunuz mevcut. Musluğumuzu çekerek yine karavanlarda olduğu gibi duş başlığı olarak kullanabiliyoruz. Tuvalet kabini ise yine sadece tuvalete ait bir kabin oluyor. Burada yine özel çalışılmış, özel kesilmiş çam panel mobilyalar kullanılmıştır. Ve yine el yıkama için musluğumuz. Tuvaletimiz e, tekne tipi tuvalettir. Kendinden deposu olan elektrikli bir tuvalet bu. Camımız mevcuttur. Yine yukarıya doğru açılan karavan camımız ve aydınlatmamız, aynamız mevcuttur.
Kabinin en arka kısmında e, şu an yatak alanındayız, yatak bölümündeyiz. E, bu kısmı diğer kısımlardan bu sefer mobilya aracılığı değil bir özel bir perde aracılığıyla kapatabiliyor, ayırabiliyorsunuz. E, gardırobumuz mevcut. Büyük kapaklı gardıroplarımız var. Alt yine dolabımız mevcut. Büyük bir depolama alanı. Ve yine özel kesim çalışılmış mobilya, üst mobilya, üst dolaplarımız var. Kabinin üstünde ise büyük bir havalandırmamız var. Diğer tüm camlarda ve havalandırmada olduğu gibi stor ve sineklik çalışılmıştır. Dilerseniz stor, dilerseniz sineklik olarak kullanabilirsiniz. Gizli led kullanımı vardır e, havalandırmanın çevresinde ve özel yine spot lambalarla aydınlık e, sağlanmıştır. Yatağımızın ayak ucunda e, orta boy bir camımız var. Yine yukarıya doğru açılabilen çift kat plexiglass karavan camı. Yine sinekliğimiz ya da storumuz var. Gördüğünüz gibi ikisinden birini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Camımızı da yukarıya doğru açarak alanımızı ferahlatabiliyor, havalandırmamızı sağlayabiliyorsunuz. Bu kısımda bu alanın kendine ait bir televizyonu mevcut. Aynı zamanda bir e, aynamız var ve çekmeceli dolabımız mevcuttur. Bu özel otobüs karavanımızla alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Sorularınız olursa eğer bu videonun altına yorum yapabilir ve bizlere danışabilirsiniz. Ya da diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ya da firmamızı direkt arayabilirsiniz. E, Saly Karavan'a ait diğer ürünlerle alakalı e, videolarımıza da yine kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.